Selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün biliyorsunuz ki haftanın ilk günü güzel bahisler çıkarttım. En son paylaşmış olduğum cumartesi kuponumuzu 3 tanesinden 2 tanesi kazanmıştır. Bir tanesi tek golden nasıl olmuştur. Bilginiz olsun. Gürültülü bir ortamdan maalesef video çekiyorum çünkü müsaitlik durumum ancak buna el verdi. <clears throat> O yüzden de şimdiden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi <clears throat> arkadaşlar bir tanesi Hırvatistan'da. Hırvatistan ve İspanya maçını 2.5 üst dedim. Umarım dileğimiz kabul olur. Çünkü iki takım da baskılı oynayacağını düşünüyorum. Kesinlikle kontrolden çıkacaklardır diye tahmin ediyorum. İlk kuponumuzu da bu şekilde göstereyim. 5'te başlayacak. 6'da başlayacak. Aslında en sonki kombin bu diyebilirim. Kombinleri detaylı bir şekilde inceleyip öyle veriyorum sizlere. Kesinlikle analizini yapıp öyle paylaşıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Diğer paylaşacağım kupon da bu şekildedir. Yani sizler de bunlardan yararlanabilmeniz için YouTube kanalımı takip edip gönderileri beğenip ve paylaşmayı unutmayın ki bizler de aynı şekilde sıkılmadan böyle sizlere kupon çıkarmaya devam edelim. Sizlerden ricam kesinlikle ve kesinlikle tamamıyla emeğe saygı. Telegram'da biliyorsunuz canlı bahis ilgilenen arkadaşlar varsa aranızda oradan beklerim. Bir de şunu da söylemiş olayım. Ben kimseye %100 demiyorum. Böyle bir ihtimalimiz yok. Kasanızı ikiye katladığınız zaman kesinlikle iddia almayı bırakın arkadaşlar. Kesinlikle oynamayın. Yani belli bir şeyden sonra iddia almayı bırakın. Görmüş olduğunuz gibi yani Asya Şampiyonlar Ligi var. Güney Kore maçları var. Kazakistan var. Belarus yani Rusya'nın maçları var. Yani genel itibariyle artık ne oldu? Artık dünya futbolu biraz tatile girdiği için biraz bir ay iki ay içerisinde çok güzel maçların ve bahislerin çıkacağını da söyleyebilirim arkadaşlar. Elimizden geldiğince fikirlerimizi beyan ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi artık Nesine de birçok şikayetten sonra artık oranlarını 1,2 oranında arttırdı. Atıyorum 1.20 oranları 1.22 yaptılar. 1.40 oranları 1.42 yaptılar. Çünkü dünya gerçekten kıçıyla ve götüyle bunlara gülüyorlar. Kimse kusura bakmasın. Gerçekten öyle. Yani dünyada en az oran veren bahisler Türkiye'ye arkadaşlar. Türkiye olduğu için millet gerçekten bize emin olun gülüyordur yani şu oranları görüp. Yani söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderileri beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.